Böyle 1800 tane bunlardan varmış. Oyunum çok donuyor ya. Oyunum çok donuyor. Neyse. Yürüyorsun bitiyor ya. Tam 1800 tane var bunlardan, ondan diye öyle. Yoksa böyle yapmaz bu. 2 saat bekletir bu. Arkadaşlar. Oo. Hadi. Tamam. Işığını kısacağım biraz. Kıstım. Devam. Yürüyorsun. Neden bu kadar kolay olmasına gerek yoktu? Aa bak burası eğlenceli olmuş. Şöyle. Ben arkadaşlar size müthişlik göstereceğim. <gasps> Dan daran daran dararararan. Neyse ben üstünden geçeceğim. Oo. Ya yine mi? Hadi. Olmadı, zıplayamadım. Geçemedik. Ya ben baştan mı?
Ege sadece tekrarlı otur oğlum, tamam mı?
Tamam. Annem bir şey diyor da. Hayır. Ah, düşmedim helesi. Oo. Dur şuraları ben bir çıkayım. Buralar eğlenceliydi. Neyse. Bak şimdi size eğlenceli bir şey yapacağım. Neyse devam edelim. Az önce şuradaydım. Hatırlıyorsanız buradan adam böyle geldim. Burası zorluymuş. Daha oho.
Hayır. Hayır. 100 kere düştüm. Şuradan aşağıda inebilirsem artık yuh diyeceğim. Set. Reset. Hadi bakayım. Beni şu ince yerde de zıplatıyorsanız yuhlayacağım. Biraz durdurayım mı? Evet, öyle yapayım. Devam edelim. Bir zıplıyorsun, alıyorsun. <laughs> Devam ediyoruz. Koş koş koş. Orta tabii ki de. Devam ediyorum. Durdurma vakti. Devam ediyoruz. Orlu katmanı az önce bitirdik. Hemen videomuza devam edelim. Birazdan bitireceğim, merak etmeyin videoyu. Ha. Ha. Videoyu birazdan bitireceğim. Böyle bir şey varmış. Bunu yeni keşfettim. Bu zıplayan şey varmış burada. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. 1800'lük şey. Görüyorsunuz, daha çok katman var. Ben bu kadar oynayamayacağım arkadaşlar. O yüzden ben videoyu burada kapatıyorum. Bye.